Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğal tuzdan yapılmış gece lambasını tanıtacağım. Daha önceki videomda da bu şurada görmüş olduğunuz bir lav lambamız vardı. Bunu tanıtmıştım. İsterseniz önce lav lambasını bir takalım. Çünkü belli bir süre zaman alıyor. Yanık haline, evet, şu şekilde başlıyor yanmaya arkadaşlar lav lambamız. Son halini birazdan göstermiş olacağım. Şimdi bugün bahsettiğim gibi doğal tuzdan yapılmış gece lambamız. Arkadaşlar şimdi onu yakalım. Ondan sonra da onunla alakalı bilgi vermeye çalışacağım size. Evet, şöyle güzel bir görüntüsü var. Arkadaşlar bunu yaklaşık bir 4 yıl kadar önce Tuz Gölü'nden almıştım ben. Tuz Gölü'nü muhakkak gidenler vardır, bilirler. Aksaray ile Kırıkkale arasında bulunan bir yer. Çok güzel, muazzam bir yer arkadaşlar. Yani gitmeyenler varsa da şiddetle gitmelerini öneririm. Böyle çıplak ayaklarla o tuzların üzerinde dolaşmak gayet çok zevkli, çok güzel manzara. Şimdi doğal tuz gece lambalarının birçok faydası var arkadaşlar. Havayı iyonize etme özelliği bulunuyor. Yani genel bir tabirle havadaki negatif enerjiyi pozitife çeviriyor. Astım atakları ve solunum alerjilerini azaltma noktasında fayda sağlıyor. Tuz lambasının en önemli özelliklerinden birisi de nemi ayarlaması, duman, toz gibi pisliklerden çevreyi arındırmasıdır arkadaşlar. Yalnız tabi yolunuz Tuz Gölü'ne düşerse almanızı şiddetle tavsiye ederim. Güzel bir ürün. Gece özellikle çok rahatlatıyor. Şimdi ben normal ışıkları da kapatayım isterseniz. Şöyle lava lambamız da bir taraftan yanmaya başladı. Işığı tamamen kapatayım. Evet. Gördüğünüz gibi geceleyin özellikle yatak odasına koyarsanız arkadaşlar ya da yattığınız oda her neresi fark etmez. Böyle çok güzel bir manzara veriyor. Hoş bir görüntü. İnsanın yani ruhuna hitap ediyor. Bir de tabii astıma da dediğim gibi astım hastalığına da iyi geliyor. Bilimsel olarak bu araştırdım arkadaşlar. Mevcut. Evet, şöyle lav lambamızı da alalım. Tabii lav lambası bir yarım saat falan çalıştıktan sonra arkadaşlar böyle bakın hafiften genleşiyor ve yıldızlar hareket etmeye başlıyor içerisinde.
Geçen bir arkadaşımız sormuştu. Bu lav lambasını daha önceki videoda çekmiştim. Yani bunu saatlerce çalıştırabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Hani ben birkaç saat çalıştırıp kapatıyorum ama herhangi sorun olacak bir şey yok. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet. Tekrar ışığımızı açalım. Durum bu arkadaşlar. Eğer yolunuz Tuz Gölü'ne düşerse bu doğal tuzdan yapılmış gece lambasını almayı ihmal etmeyin. Gerçekten çok keyifli. Hani izlemesi de sağlık yönünden de faydalı. Şöyle son defa daha şey yapayım, göstereyim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lav lambamız kendisine gelmiş. Şöyle biraz daha yakına gireyim. Yaklaşık 20 dakika açık kalırsa arkadaşlar, böyle içerisindeki yıldızlar hareket etmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Birazcık daha şöyle yakına gireyim. Çok muhteşem bir görüntü. Yansımalar da böyle duvara çıkıyor. Duvardan görebiliyorsunuz. Evet, lav lambası ve doğal tuzdan yapılmış gece lambası. Muhteşem bir ikili arkadaşlar.